Merhaba, şu anda Red Ball 4'ün 5. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar aslında zombi tsunami oynayacaktık. Zombi tsunami oynamadık çünkü hem boss'u merak ediyorduk hem de Ay Savaşı'nı merak ediyorduk. O yüzden Red Ball 4'ün 5. bölümünü çekiyoruz ve başlatıyorum arkadaşlar. Evet, başlatıyorum. Başlattım. Şu anda boss'u açtım. Tuşa bastım ve of, bu ne? Oy! Arkadaşlar bir şeyler indi. Koş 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 koş. Vurdum. Tamam. Yukarıda şeyler var. Onlar da bizi indiriyor. Bize vurursa onlar tost yapıyor bize. Tost yapıyorlar bize. Koş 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 arkadaşlar. Allah gitti. Of. Hah. Burası indi. Bir daha ineceğini düşünmüyorum. Doğru düşünmüşüm. Buraya indi. Bir daha ineceğini düşünmüyorum. Tamam, buradayım. Şu indi, bir daha inmez bence. Yes be. Tamam tamam arkadaşlar, şu an var ya efsane gidiyoruz. Tamam, devam. Aa, geldi. Daha çok indirmedi. Bomba kare geldi. Kaç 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 kaç. Kaçtık. Tamam kaçtım. Ha, gene mi atacak? Tamam, atsın bakalım o. Kaçtım. Aa, canı gitti. Arkadaşlar demek ki bomba kareyi bunun yanında patlatıp onun canı gidecekmiş. Ben de sanıyorum ki bombalardan kaçacağız. Ondan sonra o bir canı kaldı. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Ay. Canım gidiyordu. Zıpla. Arkadaşlar öldü. Ay savaşı. Kusursuz zafer. Ne olacak? Ah! Patladı arkadaşlar. Ve karanlık fabrikaya da son veriyoruz. Aa, Red Ball arkadaşlarımız. Hey, tabii kafesten çıktılar, mutlu mutlu eğleniyorlar ve karanlık fabrika yerlere düşüyor. Karanlık fabrika gidiyor ve yeşil tepeler oluyor. Hey, kelebekler uçuşuyor ve arkadaşlarımız zıplıyor. Aha, Ay Savaşı. Arkadaşlar Ay Savaşı başlıyor. Ay Savaşı 46. bölüm, başlayalım. Şu anda mutluyuz. Oha, bir tane kara geldi roketin üstünde ve bizim ayımızı patlattı, kare yaptı. Pis. Şimdi de ayımızı yuvarlak yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topumuz şeftali şu anda. <laughs> Sonraki bölümde değiştirmeyi düşünüyorum. Üzüm topunu seçeceğim sonraki bölümde. Üzüm topuyla da oynayalım. Hiç oynamadık onunla. Oo, burada yalnız var ya, mavi mavi çok hoşuma gitti. Yıldızlarımızı alalım. Burası hakikaten hoşuma gitti arkadaşlar. Mavi mavi. Sıradaki yerde de mağaralar var. Mağaralar. Tamam şimdi 47. seviye.
Ay savaşı neymiş böyle? Oy. Ha, bir sürü yıldız var ha. Bu yıldızlarımızı alalım. Al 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 al. Evet şu yıldız arkadaşlar, burada çok yıldız var ha gerçekten. Burada çok yıldız toplayacağız. Aa, burada da lazerler var ya. Lazerler bir kere de olmasın. Karanlık fabrikada da vardı, burada da var. Bu lazerlerle başımız dertte. Tamam arkadaşlar, bunları da alalım. Güzel, checkpoint'i aldık şimdi. Arkadaşlar şu anda çok kolay ya burası. Çok kolay şu anda. Tabii ki ilerideki bölümlerde zorlaşacağını düşünüyorum. Şu anda kolay. İlerideki bölümlerde zorlaşır büyük ihtimalle. 48. Buranın boss'unu falan hepsini göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten merak etmiyorum değil. Şimdi bu yıldızları alalım. Şuradan zıplayalım. Uf. Ne kadar çok yıldız var arkadaşlar. Gerçekten. Evet, bu kareyi de halledelim. Evet. Oy! Hayır! Tamam. Şimdi buraya bindik he. Tamam, zıplayacağız. Zıpla. Oho, gidecektim vallahi, gidiyorum. Hayır. Oh, ne kadar şanslıyım. Az kalsın değiyordum lazerlere. Of ya, bu lazerler var ya. Oy. Şu anda güzel oynuyorum bence. Abi işte burası çok zor. Abi yanlara değeceğim ki. Zıpla. Hadi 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 hadi. Yes be. Hiçbir şeye dokunmadım arkadaşlar. Hiçbir tuşa dokunmadım. Evet. Geçtim orayı da. Şimdi sıradaki 49. seviye. Uy, kareye bak. Allah arkadaşlar az kalsın. Arkadaşlar bu arada hangi seriye başlayacağımı da söyleyeyim. Şimdi şey olmasın. Söylüyorum. Dandyman. Arkadaşlar Dandyman diye bir oyun var. Dövüş oyunu. Öyle bir oyuna başlayacağım. Red Ball 4 bitince. Öyle bir oyun gördüm. Ona başlayacağım. Dandyman oyununa başlayacağım. Dövüş oyunu. Bakalım onu da merak etmiyorum değil. O da dövüş oyunu. Hadi bakalım. Red Ball 4 oynuyoruz. Şeftali topumuz mutlu mutlu gülüyor. Az kalsın aşağıya düşüyordum orada. Acele ediyorum var ya. Biraz beklemem gerekiyor. Çok acele ediyorum. Aa, onu kapattım, lazer gitti. Güzel. Güzel, yine bulmaca çözüyoruz. 50. seviyeye bak. Allah'ım, topun tipine bak. Top ağlıyor. Geçtim be. İşte bu kadar arkadaşlar. Ben çok güzel oynuyorum değil mi? Çok güzel oynuyorum bence. Anam bu ne? Aa bu ne? Başarının kilidi açıldı. Yenilmez kutu. Ya bu ne ya? Allah! Lazer attı.
Oy! Demek ki iki tane bize lazer atıyor. Onlardan kurtulmamız lazım. Onlardan kurtulunca da kendini öldürüyor direkt. O da değişik bir... Şimdi de büyük ihtimalle o kareyle savaşacağız. Hadi bakalım. Ben buradan aşağıya niye indim ya? Geldiğim yere geri döndüm arkadaşlar. Tamam, şimdi büyük ihtimalle karşıya zıplayacağız buradan. Checkpoint'i de aldım mis. Ay ne burada var bu. Bu kare. Hayır. Hayır. Oh be, kurtuldum ondan arkadaşlar. Ay savaşı bayağı şu an benim çok hoşuma gitti. Bence çok eğlenceli. Böyle zıplıyoruz falan. Bana Aa, onun süresi var. Süre var, süre var. Koş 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 koş. Oh, son anda arkadaşlar ya. Valla. O süreliydi. Zaten üstünde yazıyor ve sıradaki seviyemiz yani 52. seviye. Ay, bunlar da süreliymiş. Süreli süreli. Tamam mis. O kare de gitti. Şunları toplayalım. Oh. Hayır, lazere çarptım arkadaşlar. Neyse, bir şey olmaz. Daha 3 canımız var. Ama bu kare bence diğer karanlık fabrikadaki bomba kareye göre daha basit gibi geldi bana. Bence ona göre daha basit. Çok zor. Oo, uçuyorum arkadaşlar. Allah, basket. Arkadaşlar basket oldum. Vallahi orası çok eğlenceliymiş. Basket oldum. Hayır. Ay. Ay arkadaşlar. Oh, hallettim. Sen de gel. Sen Allah, o yıldızı alamadım. Tamam, boş ver. Ay. Tamam arkadaşlar. Bunu da hallettik. Oy, bir tane daha var orada. Sen de git bakalım. Hayır, bu şeyler gerçekten kolaymış ya. Hiç zorlanmadım. Ne yapacağım abi burada? Aa. Ha, aşağıda ok gibi bir şey var. Nereden gözüm çarptıysa onu da. Ha, buradan gidiliyormuş. Tamam. Gideriz. Ay burada. Ve ay arkadaşlar ne kadar şanssızım. İki canımız kaldı. Ne kadar şanssızım arkadaşlar ya. Yine öldük ya. Bir canımız kaldı. Evet. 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 Arkadaşlar geçtim. Orada çok zorlandım. Duvar şeylere çarpıp duruyorum. Bir türlü gelemedim. Allah. Yine bu kareler var. Zıpla.
Yalnız yol yukarıda ama gidemiyoruz çünkü etrafı lazerle kaplı. Büyük ihtimalle oralardan bir yerden bulacağız yolunu. Arkadaşlar ya denk geldi. Neyse arkadaşlar sanırım bugünlük yeterli bu kadar. Ay Savaşı. Ay Savaşı'na geldik. Karanlık fabrikayı bitirdik. Boss yendik. Ay Savaşı'nda 54. seviyedeyiz. Belki 6. bölümde Ay Savaşı'nı bitirme şansımız var. Yüksek. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.